Uzaklarda geçen hafta. Sicilya'nın Sirakuza limanından demir alıp Riposta'ya giden Uzaklar 2 ekibi, Atasoy'un ilk dünya seyahatinde tanışıp çok iyi arkadaş olduğu Antonio ile buluşmuş, hasret gidermişti. Antonio ile vedalaşan ekibimiz, yanardağların gölgelediği Messina Boğazı'nı geride bırakmış, Lipari Adası'nda yorgunluk atmıştı. Cagliari'yi hedefleyen Uzaklar 2, koşulların tatsızlığı nedeniyle Bellavista burnunun kuytusundaki Arbatax limanına sığınmış, biraz mola verdikten sonra Akdeniz'in önemli geçitlerinden olan Bonifacio Boğazı'na doğru yol vermişti. İtalya'ya bağlı Sardinya ile Fransa'nın Korsika adasını ayıran daracık Bonifacio Boğazı'na doğru Sardinya'nın doğu sahilleri boyunca kuzeye süzülen Uzaklar 2 ekibinin bu boğazla ilgili endişeleri var. Çünkü Bonifacio bir anda daralarak Akdeniz'deki mutedil rüzgarları fırtınaya çevirebiliyor. Şu anda bir fırtına uyarısı yok ama Akdeniz bu. Sağı solu belli olmaz.
5 saat oldu Arbatax'tan çıkalı. Karayel fırtınası dindi. Bugün hava sakin. Yine kuzeyden hafif rüzgar esiyor. Yine tam kafadan tabii. Biz de Sardunya adasının doğu sahiline paralel olarak kuzeye doğru yükseliyoruz. Bu gece inşallah Bonifacio kanalına yaklaşacağız. Daha sonra rotamızı batıya döndürüp oradan Balear Adaları'ndan Minorka'ya doğru yol vereceğiz. Hava soğuk. Bayağı soğuk. Rüzgar şimdi demin biraz iskele başı omuzdan geliyordu. Ana yelken ve Cenova çalışıyordu. Şimdi sadece ana yelken çalışıyor. Cenova ise motoru çalıştırdık. Motor yelken gidiyoruz.
Uzaklar 2, sancağında Korsika, iskelesinde Sardinya adası, İspanya sularına doğru Batı Orta Akdeniz'de seyrediyor. Yorucu bir gecenin ardından sakin suda ilerleyen Uzaklar 2, her geçen dakika hedefine biraz daha yaklaşıyor.
Dün gece Bonifacio Boğazı'nı geçmiştik.
Dün gece Bonifacio Boğazı'nı geçtik ama çekim yapamadık çünkü çok yağmur, fırtına ve karanlıkta tekneyle uğraşmaktan çekim yapamadık.
Evet, dar bir boğazdı orası Korsika ile Sardunya arasında. Bonifacio Boğazı'nda tam gece yarısını bir geçe girdik. Girince de neye uğradığımızı şaşırdık. Her yerde fenerler. Her köşeye bir fener koymuşlar. Bulmaca gibi. Hangi fener hangisine ait. Hep aralarından adaların geçene kadar bayağı bir uğraştık. Rüzgar nihayet bugün öğlenden önce gündoğdu döndü. Ama şimdi de böyle yağmur bulutları gelip geçiyor. O zaman da rüzgarın yönü değişiyor. Yelkenleri ayarlamak lazım rotayı. Çok yalpalı bir seyir oluyor bir de. O yani fırtınanın dalgaları var. Kuzeybatıdan gelen, bir de güneybatıdan tam aksi yönden gelen lodosun dalgaları var. İkisi karışıyor böyle, karman çorman deniz yapıyor. Şimdi gündoğudan esen rüzgarın dalgaları var. Yani tam anlamıyla çamaşır makinesinin içinde gibi oluyor insan teknenin içinde giderken. Ama neyse, rüzgarla gidiyoruz ya. Mühim olan bu.
Uzak mesafelerde farklı yönlerden esen güçlü rüzgarlar karışık denizler oluşturuyor. Bu da zaten yalpalı olan popa seyrini iyiden iyiye sallantılı ve tekne içindekilere rahatsızlık verici hale getiriyor. Hava her ne kadar çok sert olmasa da gece esen sert rüzgarların denizdeki etkisi bu şekilde devam ediyor.
Rüzgar şiddeti ne kadar?
Ya 5 kuvvetinde falan esiyor biz. Kıştan aldığımız için tabii fazla hissetmiyoruz ama 5, bazen 6 kuvvete kadar çıkıyor. Bir tek Cenova açık gönderdi ama yelkeni açmadık.
Cenova bir flok çeşidi. Başı istilalyaya basılan tüm yelkenlere flok deniyor. Cenova ise flokun direk hizasından geriye taşan türünün adı. Uzaklar 2 şu anda sadece Cenova'sıyla yol alıyor. Uzun yol denizcileri zaman zaman rahatsız olsalar da kısa süre içinde sert hareketlerle sallanan tekneye alışıp rahatlarlar. Öyle olmasaydı Sibel Karasu'nun teknenin kamarasında bir yandan yemek hazırlarken diğer yandan İspanyolca çalışması kolay olmazdı.
Bu arada Sibel bugün kapuska yaptı. Sicilya'dan aldığı veya Sardunya'dan kocaman bir lahana vardı. O lahanayla kapuska yaptı. Yanına da kapuska salatası bir kısmını çiğ bıraktı. Onu da limon, şeker ve tuzla ovup salata olarak şey yapacak yemeğini. Şimdi bu arada Sibel İspanyolca, İspanya'ya yaklaştığımız için İspanyolca kitabından İspanyolca çalışıyor.
Kitabın kapağını görebilir miyiz? Şimdi Sibel varana kadar bunu çalışacak, bitirecek. Artık indiğimiz zaman İspanyolca rehberimiz Sibel. 70 mil mi kaldı ona bakalım. Şimdi Balear Adaları'na ne kadar yolumuz kalmış? Burada Sardunya'dan çıktık. Parmağında gösterir misin Sibel nereden çıktık? Nereye o cetveli al istersen Zeynep.
Burası Bonifacio kanalı. Şurası Sardunya Adası. Burada şeydeydik. Şurada.
Tamam.
Bella Vista'daydık. Çıktık. Bu Bonifacio kanalından geçip şimdi bu rotada 246 derece Minorca ve Mallorca'ya doğru yol alıyoruz.
Evet, pardon. Evet, bu bizim GPS'imiz. Buradaki bilgiler sağ üstte teknenin şu anda yaptığı sürat 6 knot, 6.1 knot yapıyor. Altta D distance 70.79 78 mil kalmış Menorca Mahon'a, yani 70 mil civarında.
Teknedeki hayat havuzlukta dümen tutmaktan ibaret değildir. Teknenin içinde de yapılacak tonla iş vardır. Ama bazen deniz koşulları en deneyimli denizciyi bile zorlar. İşte Uzaklar 2'nin şu an içinde bulunduğu koşullar da böyle. Teknenin içinde hareket etmeyi zorlaştırıyor.
Minorca ile Mallorca arasındayız. Racın Poyraz'dan 8 kuvvetinde, biraz önce de Karayel'den yine aynı kuvvetle tam kafadan havayla şimdi boğuşuyoruz. Şuraya bak denizin üstüne.
Uzaklar 2, Mallorca'ya doğru yoluna devam ederken hava giderek sertliyor. Rüzgarın uğultusu alışık olmayanın moralini kolaylıkla bozabilir. Bu tam bir Akdeniz fırtınası ve tekne yalnızca fırtına flokuyla büyük hızlara ulaşıyor. Menorca ile Mallorca adaları arasındaki mesafe sadece 40 mil olsa da Akdeniz, yola çıktıklarından bu yana rüzgar arayan ekibimizin bütün dualarını aynı anda kabul etmiş görünüyor. Anlaşılan Atasoy ve Karasu'ya limana kadar rahat yok.
Nihayet geldik. Mallorca Adası'nın doğu sahilinde bir yere geldik. Ama burası çok küçük bir yer. Burada barınamayacağız herhalde. Güneyde Colombo diye, Colombo öyle bir yer var. Oraya gideceğiz. Burası da böyle küçük böyle bir marina gibi bir yer.
Porto Cristo'da bağlanacak yer ve kendileriyle ilgilenen kimse bulamadıkları için ekibimiz fırtınalı ve karışık denize dönerek 8 mil güneydeki Porto Colom'a doğru ilerliyor. Atasoy ve Karasu fırtınayla boğuşmaktan o kadar yorgun düştüler ki bir an önce demirleyecek bir yer bulmak için can atıyorlar. Ancak ne yazık ki uygun bir demir yeri bulmak için kısa bir süre daha yorgunluğa katlanmak zorundalar. Nihayet Uzaklar 2 sakin suya demirini atıp ekibini dinlendirebiliyor.